Evet, e, kader hususunda bir video çekmek istiyorum. E, Abdülaziz Bayındır son yıllarda bu hususta çok dikkat çeken izahlar yapmaya başladı. Çok da dikkat çekti. E, çok da etkili olduğunu söyleyebilirim izahları. Yani Kur'an ayetlerinden bahsediyor. E, pek fazla söylenmeyen şeylerden bahsediyor ve insanları e, gerçekten şaşırtıyor. Böyle bir kişilik. Bu, bu şahsın bayağı bir videosunu takip ettim. Dediği şeyler e, Allahu Teala diyor, kulların diyor fiillerini diyor evvelden bilmez. Bunu imtihan için bu böyledir diyor. Ama diyor e, imtihan dışı şeyleri bilir. Mesela ahirette cennet ve cehennemle alakalı olan durumları Allahu Teala bildiriyor. Bunu bu diyor imtihan değil artık orası diyor. O yüzden bu şekilde bilebilir diyor. Kulların fiillerini diyor ancak olduğunda bilir, olmazdan evvel bilmez diyor. Bunu da imtihan gereği yapar diyor. Bu Allah için bir noksanlık değil diyor. Şimdi bu şahsın e, ben e, şöyle gözlemliyorum. Bu şahsın sıkıştırılabileceği noktalar birkaç tane vardır. Birincisi e, Kur'an-ı Kerim'in Levh-i Mahfuz'da olması meselesi. Buna fazla bir şey diyeceğini zannetmiyorum. Bir şey diyebileceğini zannetmiyorum. O ona sorulabilir. Mesela e, Buruç suresi vardır. Buruç suresi yirmi bir ve yirmi iki okuyalım. Evet, Buruç suresi yirmi birinci ayet. Hayır, o şerefli Kur'an'dır. yirmi ikinci ayet Buruç suresi. Bakabilirsiniz. Korunmuş levhada, levh-i mahfuzdadır diye meallendirilmişler. Yani Kur'an'ın levh-i mahfuzda olduğunu Buruç suresi yirmi ikinci ayet yirmi bir ve yirmi ikiye bakabilirsiniz. Bir de Vakıa suresi yetmiş yedi ve yetmiş sekize bakabilirsiniz. Okuyalım. yetmiş yedinci ayet. Şüphe yok ki bu pek güzel ve şerefli Kur'an'dır. yetmiş sekiz e, korunmuş bir kitap kitaptır. Korunmuş bir kitaptadır. Korunan ve iyi muhafaza eden edilen bir kitapta yazılıdır şeklinde meallendirmeler yapılmıştır. İşte bu Buruç suresi yirmi iki ve Vakıa yetmiş sekizinci ayetler. Bu ayetlere bakıldığı zaman Kur'an'ın levh-i mahfuzda olduğunu görüyoruz. O zaman düşündüğümüz zaman e, Mesela ona Ebu Leheb'den örnek verilmişti. Ebu Leheb yaşarken işte bu ayetin geldiğini, dolayısıyla bu adamın özgürlüğü nerede olduğunu, çünkü adamın hayattayken cehenneme gideceğine ilişkin ayetin gelmesi noktasında bu adam cehenneme gideceğine mi inanmakla mükellef tutuldu gibi bir soru karşısında bu şahıs dedi ki, Abdülaziz Bayındır, bu hadisi ben dedi kabul etmiyorum dedi. Hadis Buhari Müslim olmasına rağmen hadisi kabul etmiyorum dedi. Kur'an'a uygun değil dedi, kesti attı. Fakat e, burada Kur'an'dan örnek verdiğimiz için, yani Kur'an'dan e, Kur'an'ın levh-i mahfuzlu, levh-i mahfuzlu olduğunu söylediğimiz için buna ne diyecek? E, Kur'an levh-i mahfuzdaysa o zaman dediğim gibi Ebu Leheb'in cehenneme gideceğinden tut da Musa peygamberin adam öldürmesine, Firavun'un yaptığı eylemlere kadar ve Kur'an'da geçen insan fiilleriyle alakalı bütün eylemler hepsi daha evvelden yazılmış olduğu, yani Kur'an madem ki levh-i mahfuzda, o zaman Kur'an'da geçen insan fiilleriyle alakalı bütün şeylerin de, ayetlerin de yine levh-i mahfuzda daha evvelden yazılı olduğunu kabul etmesi gerekiyor. Ve o zaman da bu kişi buna ne diyecek? Yani önceden yazılması demek zaten önceden bilinmesini icap ettirir. Yani Kur'an'ın levh-i mahfuzda daha evvelden yazılması demek insan fiilleriyle alakalı durumların daha evvelden e, bilinmesi demek. Yani bunu söylemek istiyorum. Yani Musa peygamberin şu adam öldürme fiili gerçekleşmeden evvel de demek ki e, bu yazılıydı, belliydi. Yazılı olması için de bilinmesi icap ediyor. Bilinecek ki yazılacak. İşte bu buna e, Abdülaziz Bayındır'ın Bayındır'a sorabileceğiniz bir sorudur. İkinci mesele Abdülaziz Bayındır'a Hadid suresi yirmi ikinci ayet var. Hadid suresi yirmi ikinci ayet var. Devamlı olarak tabi ya soruluyor, ona da soruluyor devamlı. Onun izahını size söyleyeceğim ben. Ya bu Hadid suresi yirmi iki deyip Abdülaziz Bayındır deyip zaten onun izahlarına ulaşabilirsiniz. Ne dediğine, ne dediğine bakabilirsiniz. Ben inceledim. Ne dediğine baktım. Ee, onu söyleyeceğim şimdi size. Hadid suresi yirmi iki. Evet, Hadid suresi yirmi ikinci ayette e, yeryüzünde ve kendi nefislerinizde sizlere isabet eden bir musibet yoktur ki onu yaratmamızdan önce kitapta yazılmamış olsun. Muhakkak ki bu Allah'a kolaydır. Şimdi kendisi de söylüyor zaten, musibetin diyor Arapça diyor iyilik ve kötülük anlamına geldiğini söylüyor. Kulların fiilleridir diyor, yazıldı diyor. Ama diyor burada e, Abdülaziz Bayındır şunu söylüyor. Buradaki diyor ezelden bir yazgı değildir diyor. Söylemek istediği budur videolarında. Bu yazı vardır ama diyor bu diyor ezelden bir yazı değildir diyor. Burada çok önemli bir şey söylüyor.
Yaratım, yaratma gerçekleşmezden hemen, dikkat edin, hemen önce yazılır diyor. Yani gerçekleşirken yazılır demiyor. Hemen önce diyor. Çünkü ayet ne diyordu? Ee, biz onları yaratmadan önce. Dolayısıyla bu önce ifadesini bu reddedemiyor ve e, ne diyor? Yaratmadan hemen önce diyor. Bu diyor yazılır diyor. Şimdi ben ona o zaman bunu, şunu soruyorum. Çünkü kendisi kulların fiillerinin Allah tarafından önceden bilinmediğini söylüyor. E peki o fiil yaratılmazdan hemen önce eğer yazılıyorsa o zaman o fiil gerçekleşmeden, o fiil yaratılmadan evvel hemen önce yazıldığına göre hemen önce bilinmesi icap ediyor. Bilinecek ki yazılacak. Değil mi? Dolayısıyla Abdülaziz Bayındır'a göre Allah-u Teala bu konuda kulun fiillerinde evvelden bir bilgisizlik içerisindeydi. Geleceğe yönelik olarak. Bilmiyordu ama e, olay yaratılmadan hemen önce Allah bunu bilmiş oldu. Yani bu konudaki bir bilgisizlikten bilgiye geçmiş oldu. Dediği budur. Peki, peki bu bilgisizlikten bilgiye neden geçti Allah o zaman? Çünkü olay daha gerçekleşmedi. Çünkü Bayındır'a göre Allah-u Teala olay olduğu anda bilir. Olmazdan evvel bilmez kul fiillerinde. Ama burada diyor ki ayette önce e, yazılma noktasını ifade ettiği için ne diyor? Olay gerçekleşmeden, Allah olay yaratmadan hemen önce diyor bunu yazar diyor. Hemen önce. Yazdığına göre hemen önce demek ki biliyor ki yazıyor anlamı çıkıyor. O zaman da Allah-u Teala bu hususta bilgisizlikten bilgili olmaya geçmiş oluyor. Peki neden geçti o zaman? Daha olay vuku bulmadı. Bilgisizlikten Allah-u Teala ne oldu da bilgiye geçti? Bunu ona soruyorum. E, olay gerçekleşmeden hemen önce bu bilgi varsa bu bilginin ezelden olması daha evla değil mi Allah-u Teala için? Yani bunun, bunun kafasına göre konuşuyorum ben tabii ki. Tabii ki Allah-u Teala bizim itikadımıza göre e, ezeli olarak her şeyi bilir. Bu şahıs bilmez diyor. Evet. Diğer e, söyleyeceğim nokta. Ha, şimdi burada Bayındır'a fazla bir sorulmayan bir soru var. Şimdi Bayındır konuşmalarına bakıldığı vakit dua ediyor. <clears throat> Dua etmenin doğruluğunu ifade ediyor. Yani ya, bu konudaki bir fikir beyan etmiyor ama dua ediyor. E ben defalarca videolarımda anlattım ki bütün dua lafızları zaten cebirdir. Bütün dua söylemlerinde Allah-u Teala'nın kula bir müdahalesi vardır. Allah'ım sınavı bana kazandır. Allah'ım şaşırtma. Allah'ım kazadan koru. Değil mi? Yani bütün dua lafızlarında Allah-u Teala'nın kula bir müdahalesi vardır. Mesela adam savaşa gidecek, Allah'ım bana savaşı kazandır, savaşı kazandır, işte sınavı kazandır. Yani ve benzeri yani adam maça gidiyor, maça kazandır diyor yani.
Gibi. E şimdi Allah-u Teala'nın kula müdahalesi var. Müdahalesini bu söylemlerle kişi kabul ediyor zaten. E bir taraftan da e, Allah kulu zorlamaz, müdahale etmez, işte özgür eder. Bu olmaz. E, o zaman duayı niye ediyorsun diyor, sorun bakalım ona. Bütün dua lafızları çünkü cebirdir. Evet, bu hususta söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Ama dediğim gibi Bayındır'ın da e, yani Türkiye'de zannedersem ilk defa böyle bir çıkış yapan bir insan oldu bu, bu şekilde. Ama Bayındır'ın da tabii e, vesilesiyle birçok şeyde ortaya çıkmış oldu. Yani gizlenen bir takım bilgiler de gün yüzüne çıkmış oldu. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bayındır'a bu dediklerimi sorabilirsiniz. Evet.